Yaşamak çok nadir rastlanan bir şeydir. Çoğu insan sadece var olur. Hiçbir şey eskimez, mutluluk kadar. Kendin ol, diğerleri çoktan kapıldı. İnsanlar daha çok kendilerinin ihtiyacı olan şeyleri başkalarına vermeye bayılırlar. Mesela öğüt gibi. Kaybettim sandıkların kurtulduklarındır belki. Unutma, kimi gittiği yeri mutlu eder, kimi terk ettiği yeri. Kimse geçmişini geri satın alabilecek kadar zengin değildir. Kendime yalan söylemeye başladığımdan beri kimseye inanmıyorum. Kadınlar sevilmek için yaratılmışlardır. Anlaşılmak için değil. Hayat o kadar lanet bir şey ki herkesin yanlış yaptığını doğru yaparsan yanlış yapmış sayılıyorsun. Dostun üzüntüsüne acı duyabilirsin. Bu kolaydır ama dostun başarısına sempati duyabilmek sağlam bir karakter gerektirir. Kadınlar kendilerine neler verildiğine değil, onlar için nelerden vazgeçildiğine bakar.
Nankör insan her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen insandır. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Sabır ve zaman, ani öfke ve şiddetin yapabileceğinden çok daha fazla iş başarır. Açmamak olmaz ölüm kapıyı çalınca. Tehlikeden kaçamayan onun karşısında cesaretle durmayı bilmelidir. Ahmaklarla olmaktansa yalnız kalmak daha iyidir. Ölüm akıllı bir adamı hiçbir zaman apansızın almaz. O her zaman gitmeye hazırdır. İnsan kaderiyle sıklıkla seçmekten kaçındığı yolda karşılaşır. İnsan korktuğuna ya da arzuladığına çok kolay inanır. İnsan yaptığı işi en iyi şekilde yapmalı. Kimseyi de yaptığı işten dolayı küçük görmemeli. Nelerin hakkından gelinmez. Kafa istekle birleşir birleşmez. Büyüklerin ahmaklıklarının cezasını hep küçükler çeker. Aldatanı aldatmak zevklerin en büyüğüdür. Üzüntüler zamanın kanatlarında uçar gider.
Hayattayken ölülere en çok benzeyenler, ölürken en çok pişman olanlardır. Şu kaybetmekten korktuğun dünya çoktan senin olmaktan çıktı. Aynalar gerçekte kendi kusurlarımızın ressamlarıdır. Konuşmak iyidir, susmak daha da iyidir. Aşırıya kaçıldığında ikisi de fenadır. Ama bütün dumanların altında ateş vardır. Dayanılmaz olan aslında yaşam değilmiş, insanlarmış. En kötü şey öldürmeyen acılardır. Huzur mu istiyorsun? Az eşya, az insan. En kötüsü de sahip olmadığın şeylere ait olmandır. Ölümün olduğu bu dünyada hiçbir şey ciddi değildir aslında. Benim yalnızlığım insanlarla dolu. Sonsuz olsam bile kendimin içinde çok darım. Her şey olması gerektiği gibi üzüntülü ve ağır.
Her şeyim tas tamam. Sadece bir daha kendime ihtiyacım var. Kötüye bir kere kapılarını açmaya gör. Kendisine inanılmasını beklemez artık. Gerçek düşmandan sınırsız bir cesaret akar içinize. Bence istediğin zaman yalnız kalabilmek mutluluğun en önemli nedenlerinden biridir. İnsanların dediklerine takılma. Çünkü onlar yaptıklarının iyi olup olmadığına değil, kendilerine faydalı olup olmadığına bakarlar. Kimseye iyi veya kötüdür demekte acele etmiyorum. Çünkü insanlar beni her zaman şaşırtmayı başarmışlardır. At gözlüğü takmış, sabit fikirli insanlardan uzak durmak bazen en büyük kafa rahatlığıdır. İyi insan ol, fakat bunu ispatlamak için vakit harcama. İnsanlarla mesafeli olmak her zaman iyidir. Gereksiz pişmanlıklar yaşamazsın. Onurlu insanlar hep aynı çizgide yürürler. Bu yüzden duruşları hiç bozulmaz. Şunu unutma, fazla fedakarlık fazla vefasızlık getirir.
Tanıdığın yanlış insanlara duyduğun öfkeyi tanıdığın en doğru insana kusma. Kaliteli yalnızlık sahte kalabalıktan her zaman daha iyidir. Hayatta her şey ol. Fakat birilerinin alternatifi asla olma. Bir şeyi yüreğinde ve aklında bitirmedikçe gidişler ve kaçışlar çare değildir. Hiç kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılamayın. Çünkü hikayelerin çoğu yalan doludur. Bazen hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek yaşamaya devam edersin. Biz buna pes etmek değil, olgunlaşmak diyoruz. Her şartta mutluysan ve yoktan yere bile gülümsüyorsan her zaman gençsindir. Her şeye şaşırıyorsan ve merak ediyorsan bilgelik yolundasın. Karşındakine merhamet duyuyorsan insanlık yolundasın. Elindekilerle mutlu olmayı başarıyorsan özgürlük yolundasın. Sadece fazla ileri gitme riskini göze alanlar ne kadar ileri gidebileceğini öğrenir. Yaşlandığımız için vazgeçmeyiz oyun oynamaktan. Oyun oynamaktan vazgeçtiğimiz için yaşlanırız. Hiç düş kırıklığına uğramayanlar hiç umut beslememiş olanlardır.
Fikrini değiştiremeyenler hiçbir şeyi değiştiremez. Ön yargılarından kurtulmayanlar hiçbir insanı anlayamaz. Bazı insanlarla yüzleşmek zordur. Haksız çıkarsın. Çünkü onların galip gelecekleri ikinci bir yüzleri daha vardır. Kötümser, başkalarının da kendisi kadar kötü olduğunu düşünüp onlara kin duyan insandır. İnandığınızı bulamıyorsanız bulduğunuza inanın. İnsanlar kendilerini avutan, hoşnut eden ya da onlara bir çıkar vaat eden her şeye inanırlar. Geçmişin anılarıyla değil, geleceğimizin sorumluluklarıyla akıllanırız. Hatalar yaparak geçmiş bir hayat, bomboş oturarak geçmiş bir hayattan sadece daha onurlu değil, aynı zamanda daha da yararlıdır. Hayatta saadeti yapan şeyler çok küçük parçalardır. Bir iyilik, bir gülümseme, tatlı bir bakış, iyi bir dilek. Aslında mutlu olanlar bu küçük şeylerin huzuruna varmış olanlardır. İnsanlar kendi durumlarıyla ilgili olarak her zaman koşulları suçlar. Ben koşullara inanmam. Bu dünyada yol alan kişiler ayağa kalkıp istedikleri koşulları arayan ve bulamadıklarında yaratan insanlardır. Tecrübelerimizle biliyoruz ki kimse tecrübelerden ders almıyor.
Akıllı adam aklını kullanır. Daha akıllı adam başkalarının da aklını kullanır. Keyifler değildir yaşamı değerli yapan. Yaşamdır keyif almayı değerli kılan. Para açlığı giderir, mutsuzluğu değil. Yemek mideyi doyurur, ruhu değil. Dünyada iki tane trajedi vardır. Biri kalbinizdeki tutkuyu yitirmek. Diğeri ise kaybettiğiniz tutkuyu geri kazanmaktır. Bir kez kalp kırıldı mı geriye dönüş yoktur bunun. Hiçbir şeye aldırmaz olursunuz. Mutluluğun sonu huzurun başlangıcıdır bu. Bir kadın bir koca buluncaya kadar geleceği konusunda endişelidir. Bir erkek ise ancak bir kadınla evlendikten sonra geleceği konusunda endişelenmeye başlar. Hiçbir şey ayağınıza gelmez. En azından iyi olan hiçbir şey. Her şeyi gidip kendiniz almanız gerekir. Tecrübe insanların hatalarına verdikleri isimdir. Biz iki hırsız arasında kendimizi ifade ederiz. Düne ait üzüntüler ve yarına ait korkular. Beğenmediğiniz bir şeyi alkışlamak, yalan söylemenin birçok çeşidinden birisidir. Eğer yürüdüğün yolda engeller yoksa o yol seni bir yere götürmez.
Bir insanın yüzünde taşıdığı ifade, sırtında taşıdığı elbiseden daha önemlidir. Düşmanlarınızı düşünüp de zaman kaybetmeyin. Üzüntünün ilacı uğraştırıcı bir işle meşgul olmaktır. Yarını bugün değil, yarın düşünün. Bugünün sorunları bugüne yeter. Haksız eleştiri çoğunlukla biçim değiştirmiş övgüdür. Batan güneş için ağlamayın. Yeniden doğduğunda ne yapacağınıza karar verin. Sorunlarınıza üzülmek yerine sahip olduklarınıza şükredin. Yersiz yeminlere kendini alıştırma. En iyisi yemin gerektirmeyecek kadar doğru konuş. Bir dosta sahip olmak istiyorsan önce sen bir dost ol. İnsanı en çok güçlü bir inanç, uyku, müzik ve gülmek rahatlatır. Başkalarını örnek alma, kendini tanı, olduğun gibi görün ve buna inan. Çünkü dünyada senden değerlisi yok. Mutluluğun tek bir yolu vardır. O da irademizin gücünden üstün olan şeylere üzülmekten vazgeçmektir. Bir insanın bir insana verebileceği en güzel hediye ona ayırabileceği zamandır.
Konuşma bir bayanın etekliği gibi ilgiyi sürdürecek kadar kısa, konuyu kapsayacak kadar uzun olmalıdır. Tüm alkışlarını dışarıdan arayan kişinin mutluluğu başkasının elindedir. Sorunları çözmenin birinci kuralı gerçekleri fark etmektir.